Bu yıl yaklaşık 8 milyon avayalı olmayan insan eski operatörünü bıraktı. Ancak hala operatörünü bırakamayanlar var. Vallahi bu menete çok genç yaşta başladım. Tabi o zamanlar daha da bilinsiz bir insanım. Yani bazen bundan günde iki paket falan aldığım oluyor. Hani buna hesaplasan herhalde bugüne dek bir araba parası yatırmışımdır yani. Tabi önce kafada bırakmak lazım. Da o zamanlar <laughs> havalı bir şey zannediyoruz. <laughs> Bütün arkadaşlarımı kaybettim ya. ...hepsi teker teker bıraktılar. Bir ben kaldım böyle... ...bırakamıyorum. Yapayalnız. Gençlere tavsiyem... ...buna kesinlikle başlamasınlar yani. Avaya'nın bununla ilgili programları var. Onları araştırsınlar, okusunlar. Yardım hattı var... ...orayı arayabilirler. Hani bu meneti kullanmanın... ...faturası çok ağır. Lütfen... ...bilinçlenelim siz de milyonlarca insan gibi eski alışkanlıklarınızdan kurtulmak ve Aveya'ya geçmek istiyorsanız bizi arayın ya da en yakın Aveya bayisine gelin. Ne de olsa hayat Aveyalı'ya güzel.